Çocuklar merhaba. Bugün ikinci sınıf çıkarma işleminde ve toplama işleminde verilmeyeni bulma konusunu anlatacağım size. Çıkarma işleminde verilmeyeni bulma konusuyla başlayalım. Örneğimde bir çıkarma işlemi verdim size. Burada eksiden çıkarma ve fark terimlerini anlatacağım. Eksilen sayı en üstteki sayıdır. Çıkarma işleminde en üstteki sayıya eksiden denir. Ortadaki sayıya çıkan denir. En son bulduğumuz sonuca da fark denir. Farkın nasıl bulunduğunu zaten daha önceki konularınızdan dolayı biliyorsunuz, öğrenmiştiniz. Farkın nasıl bulunduğunu yine de bir hatırlatalım size. Mesela yirmi beşten on altı sayısını çıkaracağım. beşten altı çıkmayacağı için komşuya gidip bir onluk alıyorum. on beşten altıyı çıkarınca dokuz kalıyor. Buradan bir onluk alınca bir kaldı. birden bir çıkarırsam sıfır olur. Bunu yazsak da yazmasak da olur. Size kalmış. İster sıfır dokuz yazın, ister sadece dokuz yazın. Aynı anlama geliyor. Şimdi farkın nasıl bulunduğunu burada hatırladık. Zaten bildiğimiz çıkarma işlemiydi o. Daha önceden öğrendiğiniz. Şimdi diyelim ki bize bu sefer en yukarıdaki sayıyı, yani en yukarıdaki sayı neydi çıkarma işleminde? Eksilendi. Eksileni vermedi diyelim. Buraya yirmi üç dedi. Çıkan yirmi üçmüş. Fark da kaç bulmuş olsun? on iki bulmuş olsun. Bize eksiden verilmediği zaman nasıl buluruz? Eksiden verilmediği zaman çocuklar, e, şu örnekten anlatayım. Şu an burada en büyük sayı hangisi baktığımız zaman? otuz iki mi daha büyük, on bir mi, yirmi bir mi? Gördüğümüz gibi otuz iki daha büyük değil mi? Yani eksilen her zaman çıkan ve farktan büyük olmak zorunda. E o zaman ben şimdi mantıken düşünün. Çıkarma işlemi mi yaparak bulacağım, toplama işlemi mi yaparak bulacağım eksileni? Çıkarma işlemi yaparsam yirmi üçten on ikiyi çıkarmak zorunda kalacağım. yirmi üçten on ikiyi çıkarırsam da on bir kalır. E on bir yazarsam ben buraya bu ikisinden daha büyük bir sayı olmuş oluyor mu? Hayır. E demek, demek ki yirmi üç ile on ikiyi toplayacağım. O zaman toplayalım hemen burada yanda. yirmi üç ve on iki. üç ile ikiyi topladım beş. iki ile biri topladım üç. Yani benim burada verilmeyen sayım ne oluyor? otuz beş. Eksilenimiz otuz beşmiş. Şimdi tekrar özetliyorum. Eksilen çıkarma işleminde en büyük sayıdır. En büyük sayı olduğu için de eksilen verilmediği zaman ben eksileni diğer iki sayıyı toplayarak bulurum ki diğer iki sayıdan büyük bir sayı elde edebileyim.
Şimdi de çıkanın verilmediği bir işlem çözelim. Mesela otuz iki. otuz ikiden bir sayıyı çıkarmış. Bu sayıyı bilmiyoruz. Geriye on kalmış olsun. Yine bu örneğimiz üzerinden anlatayım. Eksiden çıkarma işleminde en büyük sayı olmak zorundaydı. E şimdi ben bu ikisini toplarsam, otuz iki ile onu toplayarak bulursam kaç oluyor verilmeyen? kırk iki oluyor. E ama eksilen her zaman en büyük olmalıydı. Ben buraya ikisini toplayıp kırk iki yazarsam eksilenim en büyük sayı mı oluyor? Hayır. O zaman demek ki şimdi de çıkarma işlemi yapacağım. Çünkü ben burada eksilenim otuz iki ya. otuz ikiden daha küçük bir sayı bulmaya çalışacağım. Ben bu ikisini kalkıp toplarsam otuz ikiden daha büyük bir sayı yazmış olurum buraya. O yüzden toplama işlemi yapamam. Çıkarma işlemi yapacağımı anlıyorum. Ve otuz ikiden onu çıkarıyorum. ikiden sıfır çıktı iki. üçten bir çıktı iki. Demek ki benim verilmeyen sayım yirmi ikiymiş. Ama ben bu şekilde aklımda tutamıyorum, daha kolay bir yöntem yok mu diyenler için de pratik bir e, yöntem söyleyebilirim. O da şu şekilde arkadaşlar. Bakın, eksiden verilmediği zaman bu eksiden verilmediği zaman, hatta bir örnek üzerinden anlatmak daha faydalı olacak. Şurada örneğimizde eksilen verilmedi. Çıkan sayımız yirmi üç olsun. Farkımız da otuz iki olsun. Bakın şu anda eksilenimiz verilmedi. Bir de ne verilmeyebiliyordu arkadaşlar? Çıkan sayı. O zaman çıkanın verilmediği bir örnekte yapalım. İkisi birlikte yazılıp anlatıldığı zaman daha iyi oturacak çünkü kafanızda. Burası kırk olsun. Burası bilinmiyor. Burası da yetmiş dokuz olsun. Tamam. Şimdi bakın.
Çıkarma işleminde bize üç şeyi vermeyebilir. Tabi bunları ayrı ayrı örneklerde. Mesela farkı vermeyebilir. Farkı vermediği zaman ne yapıyorduk? Bildiğiniz çıkarma işlemi. yirmi beşten on altıyı çıkarıyoruz. Farkımız kaç oluyordu? dokuz. Eksileni vermeyebilir. Bir de çıkan sayıyı vermeyebilir. Taktiğimiz şu. Sayılar bakın. Burada mı birbirine daha yakınlar? Burada mı birbirine daha yakınlar? E baktığımız zaman bu ikisi arasında bir tane kutucuk var. Bu ikisi birbirine uzak sayılar. Ama bu ikisine bakalım, hemen alt alta yazılmış bu sayı. Hemen alt altalar. O zaman sayılarımız yakınsa biz toplama işlemi yaparak bulacağız. Buraya da yazalım hatta. Yakınsa topla, sayılar uzaksa çıkar. Bu da sizin taktiğiniz olsun. Taktiğimiz. Evet. O zaman eksileni nasıl bulacağım? Yakınsa topla diyor. Bakıyorum yirmi üç ile otuz iki birbirine yakın. O zaman topluyorum. yirmi üç, otuz iki, üç ile ikiyi toplarım beş, iki ile üç toplarım beş. O zaman verilmeyen sayım elli beş. Burada bakalım sayılar birbirine uzak. Aralarına yol girmiş, mesafe girmiş. Bunlar birbirinden uzak, aralarında bir kutu var. Birbirlerinden uzak olduğu için çıkarma işlemi yaparak buluyorum. yetmiş dokuzdan kırkı çıkarıyorum. dokuzdan sıfır çıkarsa dokuz kalır. yediden dört çıkarsa üç kalır. O zaman burada verilmeyen sayı otuz dokuz. Hemen buraya kadar bir toparlayalım. Ne yapıyormuşuz çocuklar biz? Yakınsa topluyoruz, uzaksa çıkarıyoruz. Peki neye göre yakın, neye göre uzak? Baktığım zaman sayılar alt altaydı. Verilmeyen sayım o yüzden bunların toplamına eşit oldu. Çünkü sayılar birbirine yakın, hemen alt alta verilmiş. Ama burada verilmeyeni kapattığım zaman bakın sayılar uzak. Aralarına bir kutu girmişti. Mesafe var aralarında. Birbirinden uzaktalar. Hemen alt alta değiller. O zaman uzaksa da çıkaracağım. O yüzden de çıkarma işlemi yapıp otuz dokuz olarak bulduk. Dediğim gibi yukarıdaki şekilde olunca ben karıştırıyorum, mantığı tam olarak oturtamadım diyorsanız bu taktikle çok rahat bir şekilde çözebiliyorsunuz. Bu konumuzu hallettiğimize göre o zaman artık mutluyuz. Gelelim toplama işleminde verilmeyeni bulma konusuna.
Burada örnek bir toplama işlemi verdim size. Toplanan, toplanan, bu iki toplananın sonucunda bulduğumuz sayıya da toplam diyoruz biz. Ve toplanan verilmediği zaman ne yapacağımızı da gösterelim. Her iki durumu da göstereceğim yine. Burada sayılarımız kaç olsun? yirmi beş olsun. kırk sekiz olsun. Şimdi baktığımız zaman toplama işleminde şuna dikkat edin. En üstteki sayıyı da vermesi ben toplananı bulmuş oluyorum. Ortadaki sayıyı da vermese ben yine toplananı bulmuş oluyorum. O zaman her ikisinde de aradığım şey aslında aynı. Çıkarma işleminde nasıldı? En üsttekini vermezse ben eksileni buluyordum. Ortadakini vermezse çıkanı buluyordum. Eksilen de ne oluyordu her zaman? Çıkarma işleminde en büyük sayı oluyordu. Ama burada toplama işlemine baktığım zaman aslında her ikisi de aynı şey, aynı şey aranıyor. Her ikisinde de toplananı bulmaya çalışıyorum. İsimleri aynı. Demek ki her ikisinde de aynı yöntemi kullanıyorum. Ya her ikisinde de verilmeyeni çıkararak bulacağım ya da toplayarak. Peki nasıl karar vereceğiz? Hemen bunu anlatalım. Benim toplama işleminde en büyük sayım ne olması gerekiyordu? Toplam. E şimdi bu en büyük sayı olacaksa ben kırk dokuz ile on üçü toplayarak buradaki sayıyı bulursam buraya yazacağım sayı kırk dokuzdan daha büyük olmaz mı? Çünkü her ikisini toplarsam kırk dokuzdan daha büyük bir sayı elde ederim. Hatta yapalım. kırk dokuz ile on üç toplayalım. Kendiniz görün. dokuz ile üç toplarsam on iki elde var. bir, dört, bir daha beş, bir de elde ne oldu? altmış iki. E ben kalkıp buraya altmış iki yazarsam toplam en büyük sayım oluyor mu? Hayır. kırk dokuz en büyük sayı olmuyor ben buraya altmış iki yazarsam. E bu da toplama işlemine aykırı bir durum. Demek ki ben ne yapacağım? Toplayarak kesinlikle bulamam. O zaman toplama işleminde verilmeyen bir sayı olduğu zaman benim hep çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. kırk dokuzdan on üçü çıkaracağım. dokuzdan üç çıktı altı. dörtten bir çıktı üç. Ne bulduk? otuz altı. Demek ki buraya yazmam gereken sayım otuz altı.
Bakıyorum. Şu an en büyük sayı bu üçü arasından hangisi? kırk dokuz. Yani toplam en büyük oldu mu? Oldu. Demek ki doğru bir işlem yaptık. Hatta sağlamasını şöyle yapabilirsiniz. Sayıyı yerine koyduktan sonra bildiğin toplama işlemini yap. kırk dokuzu buluyorsan doğru bir şekilde çözmüşsün demektir. altı ile üçü topla dokuz. üç ile biri topla kaç eder? dört. Gerçekten kırk dokuz sonucunu veriyor bize. Demek ki ben buraya yazdığım otuz altı sayısını doğru buldum. Ben ararken ne yapıyordum? Çıkarma işlemi yapıyordum. Demek ki burada da çıkarma işlemi yapacağım. kırk sekizden yirmi beş çıkarıyorum. sekizden beş çıktı üç. dörtten iki çıktı iki. Demek ki buraya yazmam gereken sayım, siyahla yazayım, yirmi üç. beş ile üç topladım sekiz. iki ile ikiyi topladım dört. Sağlamasını yaptım. Doğru kırk sekiz bulunuyor. O zaman problem yok. Bunu da hallettik. Yine mutluyuz. Şimdi bir özet geçelim. Toparlayalım. Toplama işleminde verilmeyeni bulma nasıl bulunuyormuş? Burada taktiğimiz gelsin. Taktik şu. Toplama işleminde toplama işleminde verilmeyen bulunurken bulunurken hep çıkarma, hep çıkarma işlemi yap. Ama çıkarma işlemini nasıl yaparız? Her zaman büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarırız. Buradan konuyu çalışıp birkaç alıştırma yaparsanız tamamen pekiştirmiş, tamamen e, iyi bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum hepinize.